Muhterem Müslümanlar. Okuduğum ayet-i kerimede yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Kullarım beni sana sorduklarında bilsinler ki ben onlara çok yakınım. Dua edenin duasına karşılık veririm. Öyleyse kullarım davetime uysunlar ve bana iman etsinler ki doğru yolu bulsunlar. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Kabul edileceğine gönülden inanarak Allah'a dua edin. Aziz müminler, yüce Rabbimizin darlıkta ve bollukta, neşede ve üzüntüde her şart ve durumda bize lütfettiği bir iltica kapısı vardır. Bu kapının adı Dua kapısıdır. Dua, Allah'a imanımızın ve kulluğumuzun sözlü bir tezahürüdür. Rabbimizin yüceliğinin ve daima onun yardımına muhtaç olduğumuzun itirafıdır. Dua, ibadetlerimizle birlikte Allah'ın rahmet ve bereketini, af ve mağfiretini talep ettiğimiz yakarışımızdır görev ve sorumluluklarımızı yerine getirdikten sonra kararlılığımız ve gayretimizin bir ifadesidir. Dua bizi diri tutan manevi bir güçtür. Kötülüklere karşı koruyan bir kalkandır. Kıymetli Müslümanlar. Yüce Rabbimiz duanın en nadide örneklerini Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin dilinden bize öğretmiştir. Hazreti Adem'in dilinde dua, nedamettir. O ve eşi Hazreti Havva yaptıkları bir hatadan sonra hemen pişmanlık duyarak şu sözlerle Allah'a sığınmışlardır. Rabbimiz biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize merhamet etmezsen hüsrana uğrayanlardan oluruz. Hazreti İbrahim'in dilinde dua sadakattir. O nice ağır imtihanlardan geçmesine rağmen Allah'a teslimiyetini hiçbir zaman yitirmemiş ve şöyle niyazda bulunmuştur. Rabbimiz bizi sana teslim olanlardan eyle, soyumuzdan da sana teslim olacak bir ümmet çıkar.'' Hazreti Eyyub'un dilinde dua, sabır ve metanettir. O, yakalandığı amansız hastalık karşısında şu dua ile Rabbinden şifa talep etmiştir. Rabbim ben bir derde tutuldum. Sen merhametlilerin en merhametlisin. Değerli müminler, Hazreti Yusuf'un dilinde dua, iyi bir insan olma ve hayırlı bir akıbete ulaşma dileğidir. O, iffetinden ödün vermediği için uğradığı çirkin iftira karşısında nice sıkıntılara maruz kalmış ve Rabbine şöyle yakarmıştır. Allah'ım, dünyada da, ahirette de beni himaye eden, koruyup gözeten sensin canımı müslüman olarak al ve beni salih kimselerin arasına kat hazreti Musa'nın dilinde dua Allah'tan yardım ve kolaylık istemektir o inkarcı zalimlerin türlü zorbalıklarına asla boyun eğmemiş ümidini yitirmemiş ve şöyle diyerek Allah'a dua etmiştir Rabbim, gönlüme ferahlık ver, işlerimi kolaylaştır. Hazreti İsa'nın dilinde dua, helal ve temiz rızık talep etmektir. O, kendisine iman edenlerin isteklerini şu duayla Allah'a arz etmiştir. Rabbimiz, bizi katından rızıklandır. Sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Aziz Müslümanlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pek çok hadisinde bizim için nice güzel dua örnekleri vardır. Biz onun dualarından yaratılışımızın gayesini, varlığımızın amacını öğreniriz. Dünyada mutluluğa, ahirette ebedi kurtuluşa nasıl ulaşabileceğimizin yollarını görürüz. Onun dualarında imanın, ibadetin ve güzel ahlakın bir mümin için neler ifade ettiğini, hasılı iyi bir insan, samimi bir Müslüman olma gayretini görürüz. Kıymetli müminler, duanın bereketinden Verdiği huzur ve sükunetten kendimizi mahrum bırakmayalım. Ailemiz, milletimiz ve tüm insanlığın selameti için Rabbimize gönülden dua edelim. Gazze'de ve dünyanın farklı yerlerinde zulme maruz kalan kardeşlerimizin kurtuluşu için Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunalım. Hutbemi her gün yatsı namazından sonra okuduğumuz Bakara suresinin son ayetinde yer alan şu dua ile bitiriyorum. وَعْفُ عَنَّا وَغْفِرْ لَنَا وَرْحَمْنَا اَنْتَ مَوْلَانَا فَنْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ Rabbimiz, bizi bağışla, bize merhamet et, rahmetinle muamele ile, sen bizim sahibimiz ve yardımcımızsın. Kafirlere karşı bize yardım et.''